Herkese uzun bir aradan sonra selamun aleyküm arkadaşlar. Tanımayanlar varsa biliyorsunuz ben Yasin Çalım. Yani sekiz senedir falan bu mod camiasında yani takılıyoruz diyelim kendi çapımızda. Kendimizi çok aşırı geliştiremesek de bir ara geliştirdik ama sonradan ara verdik vesaire. Uzun zaman oldu. Tekrar böyle yavaştan ufak ufak şeyler yapmaya başlıyorum. Biliyorsunuz eskiden ücretli araçlar yapıyordum. Ee, yurt dışındaydım bir süredir. Oradan geldim işte. Tekrar devam ediyorum. Arada sırada buradaki işlerim de çok yoğun biliyorsunuz. Size söz verdiğim bir Ford Cargo vardı. Onu düzenledim. Bayağı her şeyini sıfırdan yaptım. Sadece Convert Halil'e ait. Animasyonları Halil İbrahim Bayırlı'ya ait. Düzenlemeler Muhammed Tuncer'e ait. İnteriör düzenlemesi. Krom parçaları da Muhammed Tuncer'e ait. Artı interiör düzenlemeleri Umut Gülbaş'a ait. Ben de komple topladım. Biraz kaplamalar vesaire. Türk işi derken güzel bir mod oldu. Benim içime sindi. İlk bindiğimde içime pek sinmiyordu. İçime sinecek şekilde kaliteli bir şekilde yapmaya çalıştım. Şöyle aracı bu şekilde satın alıyoruz arkadaşlar. O da benim Ford Raptor modu. Oo, yanlış oldu pardon. O da gelecek. Onu da görmüş oldunuz. Şimdi aracımız bu şekilde geliyor. Biraz kırık beyaz oluyor. Ben buradan hemen normal rengini, çünkü beyaz Ford beyaz olacak. Ben beyaz seviyorum. Bu şekilde. İşte krom boru vesaire. İşte far teli. Ya bildiğiniz krom parçalar yani. Çok da anlatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Siz indirip bakarsınız. Burada işte yaptığım kaputla e, kaput kaplaması. Konuşamadım, kusura bakmayın. Güneşli güzel bir olmazsa olmaz Allah korusun yazısı. Bayağı da güzel durdu. Tam böyle bir bembeyaz olmadı. Niye olmadı bilmiyorum ama gayet de iyi şu an. Şık duruyor yani. İnteriör atıyor diyen arkadaşlar vardı. İnteriörde herhangi bir problem yok. Ee, görüyorsunuz kalitesini. Bayağı da böyle netleştirdim kalitesini. İşte gerçek deri dokuları vesaire yaptım. Vitese de yapacaktım ama sistemi düşük olan arkadaşlar için biraz problem yaratabilir. Aracın açılmış hali iki buçuk gigabayt arkadaşlar. Yok pardon, iki gigabayt biraz geçiyor. Sıkıştırılmış hali iki yüz on yedi megabayt. Siz bunu direkt e, indirdiğinizde dosyayı açıp içindeki S C S dosyasını mod klasörüne atacaksınız. Halil kardeşim böyle değişik seçenekler yapmış. Ben onları düzenledim işte. Bezlerin vesaire kaplamasını düzenledim.
İşte bunlara biraz render yaptım. Açık alanlar vardı biliyorsunuz, onları kapattım. Burada çok açık alanlar vardı. Direkleri düzenledim. Ön direkleri. Yani gayet iyi oldu. Benim hoşuma gitti. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Cam animasyonu, sinyal kol animasyonunu ekledim. E, retarder ekledim. Yani yapabildiğimi yaptım arkadaşlar. Siz de inşallah beğenirsiniz. Kabin ışığı ekledim. Kabin ışığımız da mevcut. Hatta şöyle, yani Ford'da olmazsa olmazlardan birisi kabin ışığıdır bana kalırsa. O yüzden araç, araçta çok yüksek bir şey yok. Ee, poligon vesaire. Gayet rahatlıkla oynayabilirsiniz. Farları düzenledim arkadaşlar. Farları aracın gerçekten vasat bir haldeydi biliyorsunuz. Şu an farlarımız gayet gerçekçi kaplamalarla böyle cuk diye oturdu. Halil yaptı diye plakasını değiştirmedim. Bu şekilde aracımız görüyorsunuz. Şey yapalım şöyle yine beş otuz seferi iyidir. Araca ses ekledim arkadaşlar. Open pipe, yani ses bulamadım yani nasıl diyeyim size. Gerçekten buna uygun bir Volvo sesi vardı. Onu kaybettim. Onu bulursam tekrar güncelleyeceğim. Kornamız orijinal. Gayet iyi işte sinyallerimiz vesaire. Retarderımız. Şöyle ufak bir sefer atalım. Bu videoyu sesli çekiyorum çünkü yapamayan arkadaşlar var diye. Kafanızı ağrıtmak da istemiyorum. Ama mod gerçekten kaliteli oldu. Yapan arkadaşların eline koluna sağlık. Özellikle Halil İbrahim Bayırlı, Muhammed Tuncer. Ha bu arada kupa model Umut Kiraz'a ait. Ee, daha sonra Umut Gülbaş kardeşim ellerine sağlık. Onun interior düzenlemelerini yapmış eski sürümde. Ben sadece düzenledim. İşte sedef vesaire onlar ekledim. Gayet de güzel oldu diye düşünüyorum yani. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Ayhan Tok'un yapmış olduğu dorse paketiyle oynuyoruz. Kashbohrer dorse takıyordum. Sürekli bunu değiştirdim. Bu şekilde arkadaşlar işte. Şöyle şurada duralım.
Fizik modunu da indirebilirsiniz. Atlayayım geç. Şöyle uzunlarımızı kapatalım. Arabamızı istop edelim. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Aracı indirebilirsiniz. Araç bir nokta kırk beş, bir nokta kırk dört, ee, bir sıkıntı olmasa da bir nokta kırk altıya sorunsuz çalışacaktır.